Evet dostlar, selamun aleyküm. Bugün yıkamacı Adem abimizin yanındayız.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Bugün Adem abimizin kümesini çekmeye geldik.
İzleyen arkadaşlara da şimdiden selam olsun.
İz... Zaten tanıyan arkadaşlar bilir Adem abimizi. Ankara'nın meşhur kuşçularından.
Meşhur yıkamacı kuşçu.
Hani yıkamacı Adem diye boşuna demiyorlar sana abi. <laughs> Bugün ziyarete geldik. Kaç yıldır bu kuşları besliyorsun Adem abi?
Kardeşime söyleyeyim. Bu kuşları yirmi yıldır falan besliyorum.
Aynen zaten.
Yani
Mesela bu soyu nereden gelme bu kuşların sana? Yani nereden geçme?
soyu ben bir kısmını Niğde'den getirmiştim erkekleri. Dişi de burada sevdiğim bir abim vardı. Rahmetli oldu, ondan aldım.
Onları birbirine
Ha, rahmetli oldu diyorlar. Öldü mü onu da bilmiyorum. Karşıyaka'da Sarhoş Murat vardı. Karşıyaka eski kuşlar bilir. Sarhoş Murat'tan almıştım dişilerini. Ve ondan sonra çoğalttık.
sonra soyu ilerlettin.
Tabii sonra başlardan üçlerden aldık. Sağdan soldan eşten dosttan getirdi. Böyle çoğaldı.
Maşallah.
Tabii içinde dedik mesela şu göklerimiz falan, şu gökler, dumanlı kirler falan çok eski soy. Bozlarımızdan vardı. Benim eski videolarımı izleyenler bilir. Bozlardan da bir iki tane dişimiz var hazır uçuracağız işte.
O hazırları zaten biz çekeriz abi. Maşallah. Hepsinin fizikleri yerinde. Şu an kuşlar da tüyde zaten.
Kuşların oyununda falan sıkıntı yok. Altları çok güzel, inmeleri videolarımızda da belli. Zaten biz boş kuşa, yani altı boş olan kuşa hizmet etmiyoruz.
Aynen. Kimse zaten, herkes iyi kuşun peşinde zaten.
Tabii canım. Şimdi dışarıya da kuş verdiğimiz yerlerde belli. Sattığımız insanlarda hepsinde olumlu şeyler aldık. Ha bu yaz kuş vermedim. Çünkü kuşlarımız, bunların hepsi de yavru bak. Bu yazın yavruları.
Aynen.
Burada şey yok. Damızlık kuş yok. İşin yoğunluğundan uçurma. Bir de tüye girdiler. Ama bir on gün sonra falan başlıyoruz artık.
on gün sonra hazırları paylaşalım o zaman.
Tabii. Hazırlarımız var. Bak kardeşim şurada nerede? Burada değil. Bak, bak. Bak şu gökümüzün videoları falan mevcut. iki yaşında bir erkek. Yani bir on sekiz yirmi tane yapıyor. üç dört takla, beş takla. En düşük mesafesi yirmi metre.
Bunu videonun sonuna ekleyelim, bunun videosunu.
Bak videosu var. Şu da gökmeneklerimizden orada belli zaten. Kanatlarını biz yeni aldık. Bu da yeri indirmeye başladı. Bunların mesafesi biraz daha uzun. otuz metre, kırk metre.
Eğer daha uzun mesafeli isteyen olursa da
Her mesafeye uygun kuş var diyorsun yani.
daha uzun nerede bizim orada bak kirli ve kirli takallar var. Onlar da elli metre üzeri. Ayrıca şu yanar dönerlerimize bir yirmi yirmi beş metre yapıyor.
Vay maşallah, paça fizik on numara.
Yok yok şey yok. Hepsini kanatları kesik.
Aynen.
Kanat kuyruk aldık. Ha biraz da geç kaldı bak.
Vay maşallah.
Ondan yine bir tane hazır başlatmıştık.
Tamam.
Bunda kanatları gelmek üzere.
Vay maşallah.
Bunlar falan hazırdı.